Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Ee, şimdi sizden gelen konu başlıklarına da bakıyorum. Tabii bazıları soru gibi gelmiş ama ben bunları düzenleyeceğim. Düzenliyorum. Arkadaşlar ee, şöyle şunu anlatacağım. Antrenman programları ne sıklıkla değiştirilmeli? Ee, yani burada arkadaşımız şeyi sormuş. Time under tension, drop set, süper set ee, ne sıklıkla nasıl yapılmalı? Ne zaman yapılmalı? Ben de bunu şöyle genel bir başlık haline getirdim. Antrenman programları ne sıklıkla yapılmalı, değiştirilmeli? Bu sistemler ne sıklıkla kullanılmalı? Bunu böyle bir açalım. Arkadaşlar bir kere ben yine kendimden örnek vereceğim. Deneyimlerimden örnek vereceğim. Araştırma, o araştırmada yok işte Harvard'da bu araştırma yapılmış, Pennsylvania'da bu araştırma yapılmış falan. Ben onlara girmiyorum arkadaşlar. Ben kendi üstümde denediklerim ve e, yani neredeyse yüzün üstünde insanla çalıştım. Onların üzerinde denediklerimi sizlere aktaracağım. iki bin on iki ve iki bin on yedi arasında beş sene boyunca aynı antrenman programını uyguladım arkadaşlar. Evet. iki bin on iki iki bin on yedi antrenman programımı değiştireli bir üç hafta oldu. beş sene boyunca aynı antrenman programını uyguladım. Ee, kendi tasarladığım bir antrenman rutiniydi. Bu geleneksel antrenman rutinleri hiçbir şekilde hoşuma gitmemişti. Tek bölge antrenmanları çok modaydı. Benim hoşuma gitmedi. Ben göğüs, omuz, o, sırt, kol, bacak ve yine aynı şekilde farklı kombinasyonlu bir antrenman sistemi yaptım. Neredeyse beş seneye yakın bunu uyguladım. Mantalite aynıydı. Ee, bazen hareketler değişti ama temel hareketler hiç değişmedi arkadaşlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu çok moda bir şey. Online öğrencilerimde de görüyorum. Sürekli bir program değişikliği hevesiniz var. Yani bu gerekli mi? Gerekli değil. Ya böyle bir şey yok. Bench press'in olmadığı, squat'ın olmadığı, lateral raise'in olmadığı bir antrenman programı zaten olamaz. Bu hareketler değişmez. Bu hareketleri değiştirirsiniz. Ne yaparsınız? Abidik gubidik bosuların üstüne çıkıp yuvarlanabilirsiniz. Pilates toplarının üstünde taklalar atabilirsiniz. Bu sizin akrobasi yeteneğinizde kalmıştır. Ama temel hareketler değişmez. Ben bunları hiçbir zaman değiştirmedim. Hı. Rutinim aynı kaldı. Hareket, temel hareketlerim aynı kaldı. Çok nadir şekilde bazı sistemleri araya koyduğum yerler oldu. Süper setleri bazen koydum. Drop setleri koydum. Buradaki arkadaşımız ona değinmiş. Ee, oraya gireceğim şimdi zaten. Yani benim size söylemek istediğim şu arkadaşlar. <clears throat> Antrenman programının değişmesine odaklanmayın. Yani e, değişmesi şart değil. Burada gelişimin sağlanması için sizin stabil olarak e, sürekli her antrenman adalenize belli bir stresi yaşatmanız lazım. Bunu aynı hareketle de yapabilirsiniz. Ben bu spora başladığımdan beri bench press yapıyorum ve her bench press yaptığımdan sonraki gün göğsüm ağrıyor. Yani benim o zaman ne demek bench press'e o zaman hiçbir şekilde vücudum alışmamış.
Alışmayacak. Çünkü ben bench press'i iyi bir açıda, iyi bir şiddetle yapıyorum ve vücudum sürekli tepki veriyor. Ve vermeye de devam edecek. Bench press, squat, lateral raise, lat pull down, temel hareket, deadlift, barbell row, dumbbell row. Bu hareketler her zaman çalışır arkadaşlar. Bu hareketleri doğru yapıp, doğru şiddetli yapıp, doğru kilolarla çalıştığınız sürece bu hareketler işe yarar. Bunların değişmesine gerek yok. Program değişimine sürekli odaklanmayın. Hareketlerin doğruluğuna, tekniğine, şiddetine odaklanın ve e, adelinizde o stresi yaşatmaya odaklanın. Adeleye konsantre olun. Yani bench press yapan biri var, başka yapan biri var. Yani ben bench press yapıyorum, başka bir şey yapmıyorum. Göğsüm beş gün ağrıyor. Adam sekiz tane farklı hareket yapıyor. İçinde bench press de var. Adamın göğsü ağrımıyor. Demek ki bu adam antrenman yapmayı bilmiyor. O zaman sorun bench press'te değil, o zaman o adamda sorun var. Bir kere bu konuyu böyle kapattım. Arkadaşımızın dediğine de değineceğim. Drop set, süper set bunlar ne zaman kullanılmalı? Arkadaşlar benim görüşüm drop set, süper set <coughs> gibi çok fazla kalori sarfiyatı, çok fazla glikojen talebi olan antrenmanların e, yüksek karbonhidrat tüketildiği zaman kullanılmasının taraftarıyım. Definisyon dönemlerinde çok kullanılıyor. Kullanıp başarılı olanlar olabilir. Ben çok verim alamıyorum. Özellikle çok düşük karbonhidrat aldığım zamanlar süper setlerden, drop setlerden çok fazla bir verim alabildiğimi düşünmüyorum. Tam tersine hatta adelem daha fazla boşalıyor. Çünkü karbonhidrat düşük, kalori düşük. E, enerjinizi çok ekonomik kullanmanız lazım. Yani e, drop set, süper set bunlar benim için yüksek karbonhidrat dönemlerinde adelenin stresini arttırmak için, gelişimini tetik, tetiklemek için gelişimini kullanılabilecek bence yöntemler. Ben definisyon dönemlerinde çok kullanmam. E, definisyon döneminde ben time under tension sistemini, e, yavaş yavaş yapılan hareketleri, daha fazla harekete konsantre olup kiloya değil, daha fazla harekete konsantre olunan sistemleri daha çok seviyorum. E, daha fazla yani benim çok fazla aşırı glikojen tüketmeden, benim zaten hep amacımız bu yani definisyon döneminde. Enerjimizi ekonomik biçimde kullanıp adeleye stresi yaşatıp pump'ı getirip idmanı bitirmemiz lazım. Çok uzatmamamız lazım yoksa yıkılırız. Time under tension sistemini ben daha çok e, yavaş yapılan sistemleri düşük kalori aldım, düşük karbonhidrat aldığım zamanlar yapmayı daha çok tercih ediyorum. Böyle daha çok verim alıyorum. Bu tamamen benim kendi kendi üzerimde test ettiğim, insanların üzerinde gördüğüm kendi deneyimim. Çok farklı şekilde kullananlar da var, verim alanlar da var. Bu benim e, tercihi kendiniz yapacaksınız, kendiniz test edeceksiniz. Durum budur arkadaşlar. Bir dahaki çekimde görüşürüz.